Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapalım dedim. Pragmatic Play'in oynanmayan çoğu oyunu var arkadaşlar. Aslında ödeme kapasitesi çok iyi olan oyunlar var fakat e, kimse oynamıyor bu oyunları. Onlardan bir tanesi Santas Great Gifts arkadaşlar. Güzel bir oyun istiyorum. Güzel bir kazançta ayrılmayı istiyorum. Çünkü burada yüz çarpan ve elli çarpan, yetmiş beş çarpan çok yüksek veriyor. Nasıl? Sondan satın alımı yapıyoruz arkadaşlar. sekiz bin T L'lik satın alımla bakın bin altı yüze getirdik. Ve işte bahsedeceğim olay buydu arkadaşlar. yirmi free spin. yirmi free spin'i kaptıktan sonra burada zaten sol tarafta görüyorsunuz elli çarpan ve yüz çarpan. Yani genelde elli, yetmiş beş, yüz çarpan atıyor. Onun haricinde bir çarpan atmıyor. O yüzden mükemmel bir oyun fakat biraz yüksekten almak gerekiyor. Ki şansınız da varsa mükemmel ödemeler yapıyor. İzleyelim. Şu anda çarpan göstermedi hala ama bize güzel sağlam bir combo ve sağlam çarpan lazım. Hadi bekliyoruz. Yap şu ekranı. yüz çarpan geldi. Çok güzelsin. Devam et buraya. İşte böyle kesmemesi lazım. Direkt bin sekiz yüz kırk aldık. Düşünün arkadaşlar, burayı patlatarak yüz T L yaptı. yüz çarpanı verdi. Direkt on bin lira cebimizde. Onu bekliyorum işte. Onu yapmasını bekliyorum. At şuraya bir çarpan. elli geldi. Çok güzelsin. Sürdür burayı. Tamam. Devam et. Kesme bak. Devam et. yetmiş beşe koydu abi. üç bin yedi yüz altmış da böyle aldık. yedi bin üç yüz T L. sekiz bin liralık satın alımı gerçekleştirdik. yedi bin üç yüz T L'mizi cebe koyduk. Şu anda zarar yok diyoruz. Artı geliyor mu? Yok, vermedi. Olsun, iki yüz kırkta böyle aldık. Daha on bir spinimiz var. yetmiş beş çarpan boşa gitti. Tamam, sıkıntı yok. Moral bozmuyoruz. elli çarpan geldi. Sür burayı. Kesmese güzel ödeyecek. üç yüz yirmi de böyle aldık. Tamam. Yeşillerden yürüyelim mi? elli çarpan geliyorsun ama çok düşük komboya geliyorsun. Böyle olmaz. Böyle olmaz, hadi. Bak sen yaparsın biliyorum. Daha önce çok şeyler yaptın. Çok güzel şeyler ödedin. Böyle kesme. Tamam. Yürü kırmızılardan. Yine kesti ya. Ver şu ağaçları. At şimdi bir çarpan şuraya. Çarpan gönder lan şuraya. elli geldi. elli geldi. beş bin de böyle aldık. Çok güzelsin. Devam hadi. Devam. Çarpan atsana.
Çarpan atsana şuraya, çok güzel ekran. Ulan, ulan çarpan atsana, elli geldi. Sür burayı biraz hadi. Yap. yetmiş beş de öyle geldi. Yuh. Yuh abi, yüz yirmi beş çarpan dört binde böyle koyduk. İlk satın alımda koyduk ve kaçacağız arkadaşlar. At lan şuraya bir çarpan. iki yüz kırk sekiz. Ulan şuraya bir çarpan koysam var ya, kasa uçardı yemin ediyorum. on yedi bin dokuz yüz altmış dört. on sekiz bin lira diyelim düz hesap arkadaşlar. İlk satın alımda mükemmel ödeme yaptı. Gördüğünüz gibi çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.